Aşkın cehalet karşısındaki mücadelesidir bu. Kazanmasak da kaybetmeyeceğiz. Hala hiçbir aşka yazılmamış bir şiir. İki üç cümlesi devderin. Düzene isyan var bu sefer. Kızıl gün batımı seyri için güneşler batıracağız. Tarih ilk defa aşkın selametine şahitlik edecek. Düzene isyan var bu sefer. Toplasak ordumuzu yığınla neferimiz var. Aşkları kılıç, sevdaları kalkan yapacağız. Gözünü kan bürümüş aşkın, kazanmasak da kaybetmeyeceğiz. Dağlara kuşanacağız, yollara düşeceğiz, şehirlerini fethedeceğiz. Düzene isyan var bu sefer. Yok öyle aşkı tek başına yaşamak artık. Gökler çatlama noktasında, demirler toz kıvamında. Düzene isyan var bu sefer. Aşk cehalet ordugahlarını yıkma şafağında. Kazanmasak da kaybetmeyeceğiz. İşte aşkın cehalete karşı savaşı.